Evet, Özge Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Karanlık Gece filmindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım çünkü Özcan hem arkadaşım olarak hem aynı sektörde ürettiğim bir insan olarak çok takdir ettiğim, çok hayranlıkla takip ettiğim bir yönetmen. Onunla ilk Adana Film Festivali'nde tanış olduk. Sonrasında Antalya ve diğer festival ortamlarında dostluğumuz pekişti. Bugün onunla bu heyecanı paylaşıyor olmak benim için çok kıymetli. Çok sabırsızlanıyorum bir an evvel izlemek için.
Hoş geldiniz diyelim. Bayram nasıl geçti sizin için? Geçmiş bayramınızı da kutlayalım. Dün de 23 Nisan Çocuk Egemen Ulusal Çocuk Bayramımızda onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle bütün hepimizin ekip olarak ben de bayramınızı kutlamış olayım. 23 Nisan benim için çok çok başka yere sahip. Bölgeye, deprem bölgesine bir ziyaretim oldu. Sosyal Ben Vakfı'yla çalışıyorum. Şu an çocuklarımızın, özellikle depremzede çocuklarımızın çok fazla sevginize, desteğimize, ilgimize çok fazla ihtiyacı var. Bu 23 Nisan vesile olsun. Hepimiz elimizden geldiğince sürdürülebilir şekilde desteklerimizi bölgeye iletmiş olalım. Sizin bu sorunuz da ona vesile olsun.
Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Ben iyiyim çok şükür.
Nerede?
Bursa Bülbülü'nün heyecanı çok güzeldi bizim için. Çok keyifli bir şekilde süreci yaşayabildik. Şimdi güzel yeni projeler için görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda döneceğiz tabii.
Evet, Ata Demirer'le Bursa Bülbülü nasıl ses getirdi? Geri dönüşleri Özge Hanım'a nasıl oldu peki?
Çok şükür çok keyifli oldu. Orada da beraberdik zaten, sizlerle paylaştık o günü. Benim için çok bambaşka bir deneyimdi. Maalesef hala mutluluğumu çok derinden hissediyorum. İnşallah daim olur. Öyle söyleyeyim.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi seyirler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.